Çekiyoruz, bereketli olsun.
Tamam.
Allah razı olsun abi gel.
Eyvallah hoş geldin muhtarım. Nasılsın? Türkiye şampiyonumuz Cemal Cemal abinin oğlu Tarık Akyüz.
Merhaba hoca.
Bizim Cemal, vay benim maşallah.
Evet. Şimdi buna da bugün evet.
Bak.
Daha bundan daha güzel reklam olur mu?
Evet. Ne olmaz tabii ya.
Türkiye'nin en büyük şampiyonu burada ve kaşarımızı
Ve haydi bakalım. Hadi bereketli olsun.
Amin.
Kemal abi namı memleketi sardı valla.
Ha.
Vallahi şükür Allah.
Kaşar şöyle diye, kaşar böyle diye.
Kaşar, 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 kaşar dedi. Milleti kaşarı yedi diyoruz ama. Bize bir şöyle bir makasla.
Maşallah. Çek. Gelin bakalım arkadaşlar. Bir tanesini tam mı alacağım boksör?
Abi bakalım bir tadına bakalım da ondan sonra birini alacağız tam.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak, elime dikkat et dur.
Aa, çok da gitti o.
Bıçak kesmiyor baba.
Ay maşallah.
Oh. Yoksa bıçağımız mı kör oldu ya?
Bıçak kör olur mu?
Evet, bir tadına bakalım, tadına bakalım.
Ey maşallah.
Hadi diyelim.
Boksöre biraz kalın keselim değil mi?
Ya.
Öyledir tabii ya. Bu ne?
Yani daha iyi olsun ki.
Böyle şampiyona şampiyon gibi olacak işte.
Attığı attığı yumruklar bereketli olsun.
Yani.
Oo abi benim teşekkürler.
Hadi bakalım. Muhtar, sen de sonuçta.
Ne canım?